Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Opel Vectra aracımızın kaloriferini sökeceğiz. Tesisatı ayıracağız. Güzel bir çekim yapmaya çalışacağım. Bazıları diyor ki elle tutulan kamerayla çekim güzel olmuyor. Arabanın içerisinde tripod kurmak çok zor. Neyse. Ancak yine de güzel, başarılı bir video olacak. Çalışmadan önce koltukları geriye ittiriyoruz. Çünkü alan açık olmalı. Yine burayı da. Şimdi bu kısım sökülecek. Burası sökülecek. Burası. Burada vidalarımız var ve burada vidalarımız var. İki vida burada var. Şuralarda da vida oluyor. İki vida burada. Şu kısım da sökülecek. Bunun da vidaları var ya da şöyle kelebekleri var. Açıyorsunuz. Bakın bu da inecek. Bunu buradan alıyoruz. Burada bir vidamız daha çıktı. Şimdi buradaki vidaları söktükten sonra şu parçayı çekerek çıkarıyorsunuz. Sizinkinde daha zor çıkabilir. Kiminde de kolay çıkıyor. Kalorifer peteğimiz burada. Arkadaşlar kelepçeler var bu hortumlarda. Kelepçenin açma yolu da basit. Şurada bir çentiği var. Tam şurada. Bunu yukarı doğru ittiriyorsunuz. Açılıyor. Şöyle gösterelim. Diğerini de aynı şekilde açıyorsunuz. Kelepçeler bunlar arkadaşlar. Biraz kötü hale gelmiş. Yani tornavidayla kastırdığınız, açtığınız yer şurası. Bu sayede açılıyor. Peteği çıkarmak için burasını da ayırmanız lazım. Bu da yerinden çıkacak. Dolayısıyla burayı da açmanız lazım. Çünkü bunun altında bir vida var. Burayı tutan. Onu sökeceksiniz. Çakmaklık çıkacak. Bunun arkasında da vida var. Onları da göstereceğiz. Cam kumandasının olduğu yerde şöyle bir parça var. Bunu çekiyorsunuz. Bu zaten çıkıyor yerinden. Yani şuraya oturuyor. Burada bir vidamız var. Bu vida biraz cins bir vida. Çünkü tam şunun altına geliyor. Şurada kelepçemiz var. Bunu açıyoruz. Soketlerden kurtuluyor. Şu şekilde. Bir de şunun altında vidalarımız var. İki tane. Bunları söküyoruz. Sonra zaten şu var. Şurada da bir vidası var bakın. Hatta söküp gösterelim. Şöyle çekiyorsunuz. Sonra yukarı doğru sıyırın.
Buradaki vidayı da açtıktan sonra bu konsol çıkıyor. Sökünce gözüken manzara bu. O kadar kötü değil. Şimdi çakmaklığı sökeceğiz. Bunun da şurada çentikleri var. Şurada ve şurada. Yani bunun çıkması kolay. Çekerek de gelebilir. Çakmaklığı açtıktan sonra şöyle aşağıdan yukarı doğru ittirdiğinizde klipslerinden kurtuluyor. Şöyle gösterelim. Bakın burada. Şu kızağın içerisinde ve arkaya şuraya ışığı açalım. Şuraya giriyor bu kızaklar. Dolayısıyla yukarı doğru şöyle hafif kaldırıp çekmeye çalıştığınızda çıkar. Ancak araç eski olduğu için yani sizde başka türlü şeyler olabilir, ona bir şey diyemem. Çünkü ustanın eli değiyor, bir yerlerini modifiye ediyor. Bu şekilde çıkacak. Burada da iki tane vida tutuyor. Bakın gördünüz. Bunları açacağız. Çakmak soketini çıkarttık zaten. Sonra bu konsol yerinden çıkabilir. Çıkmazsa başka bir yer daha tutuyordur. Şimdi bazı vidaları çevirirsiniz ancak yuvadan gelmez. Şöyle tırnağınızı araya sokun. O şekilde çevirin. Kendinize doğru çekerek. Bu sayede çıkar. Buradaki vidaları da unutmayın. Şu kısımdaki. Bunları da sökün. Burası da önemli. Sonrasında bu vites körüğünü şöyle içe doğru bastırarak çektiğinizde çıkıyor zaten. Sonra biraz asıldım gelecek gibi. Şu taraf kurtardı. Ancak burada tutan bir şey mi var? Tam emin değilim. Ona da bir bakayım. Şimdi bu kısmı bir toplayalım. Şuradaki iki tane vidayı söktünüz. Yukarıdaki ve aşağıdaki. Diğer karşılığında da iki tane vida var. Onu söktünüz. Küllüğü çıkarttınız. Küllüğün içindeki vidaları söktünüz iki tane. Ondan sonra bunu çekiyorsunuz. Geliyor, çıkıyor. Şimdi şöyle uzaktan göstereyim de kafa karışıklığı olmasın arkadaşlar. Bakın. Şurada somun var. Somun vida. Diğer tarafta da var. Bunları sökmeden şu kısmı ayıramazsınız. Sökünce de vidanın ucunu işte neyle söküldüğünü size göstereceğim. Tam şu altta. Hatta ışığı açalım. Gördünüz mü? Şimdi arabayı önümüze aldığımızda bir tane burada var vidamız. Aynısından bir tane de şurada var. Bayağı ufak. Benim elimdeki şu bile olmadı. Yani kaç demiş buna? üç bölü on altı demiş. Bu küçük geldi. Bunun bir büyüğü ise büyük geldi. Başka bir yol deneyeceğiz. Penseyle açmayı deneyeceğim. Şimdi elimde böyle bir alet var. Cerrahi işlemlerde kullanıyoruz bunu.
Bunu da çevirerek çıkarırız. Şimdi bir tanesini çıkarttık. Bu. Çıkan vida bu. Bunu açmak için beş buçuk, beş buçuk lokma istiyor. Biz de bulamadık. Ne yaptık? altıyı yamulttuk. Tutacak. Şuradaki vidamız kaldı. Tam burada. Onu açacağız. Şöyle göstereyim. Zaten çok sert değil. Alet, elimizdeki alet içine girseydi onunla çıkaracaktık. Olmadı. Şimdi şu parçayı çekerek çıkaracağız. Evet. Süngeri müngeri gitmiş. Buraya bir kapı süngeri atarız. Sonrasında kalorifer peteğini çıkaracağız diye düşünüyorum. Şurada da bir vida var. Tam şurada. Yani elinizde baktığınızda elinize geliyor tam şurada. Sanırım bu araç fazla oynanmamış. Çünkü baktığımız videolara göre fazlamız var. Şurada da bir vida var. Tam şurada. Elimde şu an hissediyorum. Aynı lokmayla sökeceğimiz vida. Onu da bir sökelim. Bu haldeyken şöyle asıldığınızda bakın iniyor aşağıya. Sonra çekip çıkaracağız. Yani şu an tutan bir şey kalmadı. Bu tarafa doğru. Çünkü hortumlar buradan takılı. Şimdi arkadaşlar buradan asıldığınızda otomatik olarak kalorifer peteğinin hortumu çıkıyor. Kaloriferin içerisindeki su ve hortumdan gelen su boşalıyor. Kapta koysanız tam bir çözüm olmaz. Çünkü kafasına göre akıyor. Yani ben böyle bir örtü serdim. Suyu arabayı mahvetmesin diye. İşe de yaradı. Battaniye gibi bir şey. Suyunu boşalttık. Şu kısmı çektiğinizde gelmiyorsa bakın şuradaki borulardan birisi takılmış olabilir. Şöyle düz bir tornavidayı araya sokup şuraya ışığı açayım. Bakın şu gelmiyor. Şöyle araya sokup açtığınızda mesafe açılır, hortum çıkar yerinden ve içinden suyumuz dökülür. Şu anda çektiğimizde bunun gelmesi lazım. Motor sıcakken yapmayın. Yani içerideki su kaynar olacak, yakar elinizi. Dinlenmiş, soğumuş su varken sabah olabilir, sökebilirsiniz. Bundan sonraki aşamada borular tutmadığı için yani bıraktı artık. Rahatça çektiğinizde geliyor. Malçit. Süngerlerimiz iyi durumda ama bakır değil. Şimdi bunu temizleyeceğiz. Mesela böyle bir şey girişeceksiniz. Bence bu videoyu dört beş defa izleyin. İyice hazmedin, iyice tüm detaylara hakim olun. Çünkü çok detaylı çektim. Neyse bunu yaptınız, dört beş defa izlediniz. Ondan sonra sökmeye çalışın. Yoksa diğer türlü beş altı saatte çıkarsınız. Ancak videoyu detaylı izleyip iyice hafızanıza yerleştirirseniz bir bir buçuk saatte sökme takma işlemini gerçekleştirirsiniz. Kalorifer temizliği, petek temizliği onlar ayrı. Onları evde yaparsınız. Şimdi biz şu peteğimizi bir temizleyelim bakalım. Peteği sökünce vida yerleri daha belli oldu.
Bakın burada. Bir tane de şu arkada varmış. Bunu ya biz kırdık ya da zaten kırıktı. Ama zannetmiyorum kırdığımızı. Çünkü çekerken bir kırma sesi duymadım. Başka şurada vida var mı? Evet, şu vidayla zannedersem ya da karıştırıyoruz. Arkada bir vidamız var. Hani en son söktüğümüz var ya. Bu arada içine conta da atılmış. Conta yalan olmuş tabii ki. Bu kaçanız varsa arabada buradan kaynaklı olabilir. Damla damla. İyice güzel temizleyeceğiz. İç kısmı da çok kötü değil ama iyi de değil. Bakalım ne çıkacak sonuç. Peteğimizi çıkarttık. Kafanız karışmasın. Takarken şu şekilde takıyorsunuz. Yani şu sünger bu tarafa bakacak ya da şu ağız aşağıya bakacak. Öyle düşünün. Şu boşluğa. İç kısmı bu şekilde. Şimdi buradaki süngerleri değiştirebilirsiniz kötü durumdaysa. Normal suyla çalkalayacağım. Ondan sonra porçöz dökeceğim. Tamamını değil tabii ki. Suyla biraz seyreltip dökeceğim. Ne kadar olur? Yani bir çay bardağı porçöz, iki su bardağı su şeklinde deneyeceğiz bakalım. Çünkü porçözün de aşındırıcı etkisi var. Bakırda çok olmayabilir ama metalde, demirde anasını ağlatıyor. Bunu kaç defa test ettik. O yüzden dikkatli kullanmak lazım. Önce bir suyla bir çalkalayalım bakalım. Şimdi bakın sadece su döktüm şu an. Görüyor musunuz? Böyle suyla bir iki üç defa çalkalayalım bakalım. Böyle bir sistem yaptım. Buradaki su buradan çıkabiliyorsa temizlenmiş demektir. Bizim ilk açtığımızda buraya su koyduğumuzda bu taraftan böyle nazlı nazlı akıyordu. Ya da bu tarafa su koyduğumuzda bu taraftan nazlı nazlı akıyordu. Önce bir kabasını alın. Hemen işte porçöze, işte temizleyicilere yatırmayın. Bir de dikkatli kullanın. Kabasını almadan içine attığınız kimyasallar çok bir işe yaramayacak. Bayağı içinden pislik çıkarttık biz. Şimdi durum buna döndü. Yani bunu tertemiz hale getiremezsiniz. Mümkün değil. Bu şekilde temiz su çıkmaya başlıyorsa yani bayağı bir temizlenmiş demektir. Bakın buradan veriyoruz. Buradan rahatça çıkıyor. Bundan sonra daha da fazla bir şey yapamazsınız. Çünkü mesela içine biz bile baksak şu anda hala pas lekeleri, işte o pislik e, izleri gözüküyor, duruyor. Ancak bir yere kadar. Yani bunun ötesi yenisini almak ya da sökmek. Sökersen de toplayamazsın. Kaynar su kullandım. Şu an gayet iyi. İki taraftan da güzel su çıkıyor.
Oldu bence, bu kadar yeterli. Yani bazı videolarda kaçan noktalar var. Onlardan bahsedeyim. Bakın bu kalorifer peteğinin olduğu işte muhafaza diyelim. Bir burada vida var. Burada vida var. Burada vida var. Şurada vida var. Yani bu dört vidayı sökmeden çıkartma. Yani sadece burada ve burada vida yok. Arkalarında da var. Çıkarttınız. Peteğin takım şekli bu. Şu aşağıya bakacak. Diğer hortumdan geliyor. Bu da bu tarafa bakacak. Şimdi şu süngerler şundan kestim. Amaç buraları kapatması, biraz da yalıtım sağlaması. Mantık o. Dolayısıyla çift taraflı bant kullanarak yapıştırdım. Şimdi fark ettim ki şurada bir tane conta var. Ancak burada conta yok. Muhtemelen bu conta ya borunun üzerinde kaldı ya da yalan oldu. Dolayısıyla buraya bir conta ayarlamam lazım. Vida kısımları böyle. Vidaları sökmezseniz bu gelmiyor. Bir de atlanan bir şey daha var. Arabanın tesisatında su var. Arabanın sıcakken sökmeye çalışmayın. Ayrıca bunu çıkarttığınız anda su çıkıyor. Yani arabanın tesisatındaki su, bunun içindeki su boşalıyor. O yüzden altına bir kap ayarlayabilirsiniz. Ya da benim yaptığım gibi battaniye tarzı suyu çekecek bir şey koyun. Şunu da eklemek istiyorum. Çamaşır ve bulaşık makineleri ile ilgili tüm sorunlara, tüm arızalara videolar çektim. Arama kısmına Dedex elli beş sorunuzu yazarak videolara erişebilirsiniz. Buzdolabı ile de ilgili birçok tamir videosu çektim. Onları da tamamlamaya çalışacağız. Hava alma olayı var. Onu da anlatalım. Arabanın su tesisatında hava varsa kaloriferi açtığınızda böyle şırıl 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 su sesi gelir. Bu içeride hava olduğunu gösterir. Bu havayı da almanın yolu suyu doldurduğumuz cam sileceğinden bahsetmiyorum, diğer motor suyunun. Orayı açıp, kapağını açıp içinde su veya antifriz varken, yani doluyken arabaya çalıştıracaksınız. Genelde uygulanan fan devreye girene kadar bu şekilde çalıştıracaksınız. Tesisatın içerisindeki hava, kaloriferdeki hava alınacak. Arabanızı çalıştırmadan önce suyunu tamamlayın. Çünkü su boşalmış oluyor.
Motorun havasını alırken şöyle ince bir nüans var. Ondan bahsedeyim. Bu arabalar sıcağı sevdiği için doksan derece geçince motor fanı devreye giriyor ve ne yapıyor? Soğutuyor. Dolayısıyla su kaynama derecesinde oluyor. Siz havayı almaya çalıştığınızda suyun olduğu kapağı açık bırakırsanız fan devreye girdiği anda foşur foşur etrafa su saçılacak. Ne yapacaksınız? Fan devreye girmeden önce kapatın. Bu şekilde havasını alır. Yoksa bayağı etrafa su taşar. Dikkatli olmakta fayda var. Zarar verebilirsiniz arabaya. Bunu da belirtmek istedim. Yani biraz ısınınca yeter yani. Başka türlü götürüp tamirciye havasını da aldırabilirsiniz kaloriferin.
Bu kadar arkadaşlar. Videoma son veriyorum. Umarım faydalı güzel bir video olmuştur. YouTube kanalımıza abone olarak destek verirseniz sevinirim. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler dilerim. Hoşça kalın.